Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Urfa'mızın yöresel lezzetlerinden şileke tatlısı yapacağım. Lezzeti çok güzel ve yapım aşaması da bir o kadar da kolay arkadaşlar. Yöresel bir tatlı. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen yapım aşamasına geçelim. Malzemelerini ekleyerek sırayla sayacağım size arkadaşlar. Hemen uygun bir kabımıza 2 tane yumurtamızı kırıyorum ve güzelce pürüzsüz bir kıvam alana kadar bu şekilde karıştırıyorum. Ve bir yarım çay kaşığı tuz ekliyorum arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 2 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Ve 1,5 su bardağı da unumu ilave ediyorum. Bardak ölçüleri 200 ml arkadaşlar. Klasik su bardaklarımız ve harcımız pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzelce karıştırıyorum. Hemen tavamı ocağa aldım. Bir iki damla yağımı ilave ettim. Hemen bu şekilde krepimizin hamurunu döküyorum. Kreplerimizi güzelce pişiriyoruz arkadaşlar. Yakmadan ne kadar güzel pişirirseniz tadı da o kadar güzel oluyor. Kreplerimizi fazla hamur bırakmayalım. Kreplerimizi hepsini bu şekilde yapıp kenara alıyorum. Hemen tatlımızın şerbeti için pekmezimi ilave ediyorum. Hazırlayalım küçük bir kapta bu şekilde. Ben pekmezle yapacağım. Orijinal tarifi arkadaşlar. Anneannelerimizden gelen bir tarif. Orijinal pekmezle yapılıyor. Ben bu şekilde size göstermek istedim. Bir su bardağı pekmez, yarım su bardağı su, yarım yemek kaşığı da tereyağı ilave ettim. Bu şekilde bir iki taşım kaynatıyoruz. Çok fazla değil arkadaşlar. İki taşım kaynadıktan sonra hemen pekmezimi ocaktan alıyorum. Bu şekilde kreplerimizi pekmezleyip üzerine cevizini serpiyorum. Bu şekilde cevizsiz de yapabilirsiniz ama tabii ceviz eklerseniz daha da lezzetli oluyor. Malzemelerin ölçüsünü açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Dilerseniz bakabilirsiniz. Eğer videomu izliyorsan lütfen bir beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar.
Bu şekilde siz şerbetle de yapabilirsiniz, şekerle de, suyunu şekerle de yapabilirsiniz. Şerbetli su yani. O şekilde de 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı da suyla şerbetini yapabilirsiniz. Bu ölçülere göre. Hepsini bu şekilde dizdim. En son katını üzerine dökmeden kesimini yaptıktan sonra dökeceğim üstüne harcını. Ve güzelce kesiyorum. Kesimini istediğiniz gibi kesebilirsiniz tabii. Süslemesini de tabii yine dilediğiniz gibi yapacaksınız arkadaşlar. Ben evet bu şekilde yapıyorum. Tam karar verdikten sonra tekrar kalan pekmezimi üzerine gezdirip ve servis ediyoruz. Bu şekilde ılık şekilde olacak tatlımız. Umarım tarifi ve videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni atmayı ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayalım destek için arkadaşlar. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere.